Dört duvar içinde sıkıştım kaldım Yitirdim benliğimi kime gideyim Ana buralarda sersefil oldum Yetişmezse ne yer? zaya giderim Ana öyle zor ki sensiz günlerim Göğsümde saklıdır saçın ökteli Umudum koynumda hiç yitirmedim Tezgahı özledim ah Ana öyle zor ki sensiz günlerim Göğsümde saklıdır saçın akteli Umudum koynumda hiç yitirmedim Tezgahı özledim Dermansızım geldim yolun sonuna Ne eşim ne dostum yoktur yanımda Sayılı günlerim bittim dükendim ölüyorum anam mutacım sana Ana öyle zor ki sensiz günlerim göğsümde saklıdır saçın akteli Umudum koynumda hiç yitirmedim, tez özledim.